İşlem abi.
Ne oldu lan? İtem bulamadım mı lan amcık? Ha? İtem bulunca bana mesaj at. İtemlerin hepsini temizledim hanım.
Alo. Alo.
Edison kayıp dölü.
Alo.
Ne diyorsun lan?
Adamın biri burada. Sen nereden buldun ha bu itemi? Ha bunun adı nasıl kanks? Nasıl?
Evet abi.
Adını al, adını al İslam abi.
Aldım zaten kanks.
Helal olsun.
Selamun aleyküm.
İslam abi nasılsın?
Siyah oğlum bu ne? La vurma oğlum vurma. Amına kodum vurun sonra öyle.
Selam.
Bizi bitmiyoruz ki.
Selam abi.
İslam abi.
What
Ay ay ay.
Siktir yürü la.
Oh yeah.
Oğlum şuraya arabayla girmeyin. Adamları cennet çağırdınız mı? Benim WhatsApp'ını sikin.
Ağaçlarına niye vuruyorsun?
Götüyün götüne buradan. Oğlum nasıl ölmedin sen? Bu nasıl sen adamla çelik gerek var. Siyah. Adamla çelik gerek olsa bu kadar hasar tutamaz ya. Oğlum imkansız yani, imkansız. Burada oğlum adamla bir sürü çelik gerek var. Onun nasıl sözü?
Selamun aleyküm.
Siyah.
Evet ya.
Niye vuruyor?
Siyagain.
Abi.
Götüyün masajısın.
İslam abi.
Niye vuruyor?
Bak. Tamam
Niye vuruyor?
Siyagain.
İslam abi. Ben sana bir şey söyleyeceğim, daha sonra öldür beni.
Ha. Ya kardeşim yerimi burası ya.
Abi.
Üfle üfle anan amına da ben üfleyeceğim böyle. Böyle soğuta soğuta siksem onu.
Siyagain.
Böyle küfür etsin özür dilerim ama çok şeydi yani, böyle biraz toksitlendim ondan dolayı böyle. Sağdan ses geldi buraya. Biri dağın tepesinde. Ne mi? Sana samadan bitti, 10 tane çirim var. Buraya çıkılıyor mu abi tepeye? Ha buradan oraya atlayabilir miyim? Adamın biri sol üstte. Ya ha şu... Öyle kank.
Altımdasın.
Altımda mısın? O zaman sen de benim üstümdesin.
Evet.
Nereden bildim değil mi? Çok zekiyim. Babam
Evet, çok zekisin İslam abi.
her zaman zeki olduğumu söyler. Neredesin sen?
Doğru söylüyorsun.
Neredesin sen?
Ben görünmez adamım.
Sen görünmez bir adamsın. Dur bakayım. Hafif hareket etsene biraz çalkalan ki yerini tespit edeyim dur. Belki sağa belki geçiyorum. Neredesin sen? Tam bana bir sinyal çal.
Saklandım.
Yani seni ben niye göremiyorum? Sen çok akıllı bir çocuğa benziyorsun. Bu bombayı götüne soksun.
Evet öyleyim.
Sen tam neredesin?
Ben sağda
Sen sağda mısın solda mısın? Tam neredesin sen?
bilmem ortayım.
Orada olduğunu görebiliyorum. Bordo! Bordo!
Vurma! İslam abi nerede yumruklayacağım o şerefsizi.
Tam neredesin sen? Neredesin sen?
Aa! Ben buradayım.
Neredesin sen?
Abi sorun olursa söylemen yeterli olur, bir ıslıkta toplarım bütün kartala hepsi gelirsen rahat ol kardeşlerim
Neredesin? Oğlum yatsana yere. Yere yatsana.
Buradayım burada.
kartalda emir bekliyor ya her roya merro.
Tamam öyle kal. Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen?
Burun deliklerinin altında.
Ne biçim konuşuyorsun lan amcık? Bordo! Senin kafanı sikerim ha! Senin o küçük kafanı fayanslara vuracağım. Bordo sen var ya yarradın oğlum. Lan Bordo! Lan Amip! Ya bu çocuk beni çıldırtıyor ya.
Geldi. Geldi geldi geldi. Geldi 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 geldi. Geldi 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 geldi. Uy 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 uy. Ay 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 ay. Uy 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 uy. Gitti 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 gitti. Uy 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 uy. Bordo kurtar beni Bordo. Gel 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 gel. Tansiyonum çıktı. <laughs> Öldüm.
Öldüğünü anlama çok hoşuma gitti. Bordo! <laughs> Götüne soksam onu. Geliyorum lan geliyorum. Bordo! Senin ağzını patlatacağım.
Neredesin lan? Ya. <laughs> Burada. <laughs> Burada bekle beni. Oğlum kornaya basma, adamlar görüyor. Mermi bitti.
Ha buraya geliyor.
Gelsin.
Havlaya göre götür. Havlaya götür götür.
Abi bak seninle sihirbazlık oynayalım abi.
İslam abi.
Abi sihirbazlık oynayalım bak abi. Benim kıyafetlerimi giy abi. <laughs> Artık sanki dansçısın abi. <laughs>
İslam abi.
Adam cürmedim ama.
İslam abi. Ben de
Ya şu bu. Kornaya bak. Beni atsana motorla haydi. Hadi abisinin gülü. Orada kornaya basma. E beni öyle sikerim. Kornaya basarca seni sikerim.
На танцполе начинается как будто.
Bordo. Aa, bot ölüyordum az daha. Şöyle bot ölüyordum amına koyayım. Gene bota gidiyordum. Mekket keyfisi. Ucuz yırttım ha. Ucuzuna vallahi ucuzuna. Ulan Bordo. Geri zekalı öldüm <laughs> amına koyayım. Ne Bordo? Alsın abini motosiklet alsın haydi. Hadi Bordo. Bordo abinin motosiklet alırsın sen. Bordo. Bunlar Bordo gibiler kedileri besler. Usul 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 amca keklet samına. Bordo.
No. No. No, no, no.
Mal olan sensin oğlum, karıştım.
No.
Tersin.
Basıyorum abi, yapacak bir şey yok. O arabalar nereye gitti? O. Ha burası da kayıp. O zaman atıyorum abi daire kafa. Sıkıntı yok kanks. Adamda MK var. Adamda MK var. Hello. Selamünaleyküm. Oh be. Huzur, mutluluk, nirvana boyutu. Adamın biri sağımda. Geriye kaldı 12 kişi. 18 çirim var. Kanka mermim olmadığını farkında. Biri sağ üstümde. O adam çok tehlikeli bu arada. Ha bu daireye cirim var mı yok. Sağ taraftan buraya cirim var mı yok. Çok güzel. No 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 no. Sıfır ghost. Abi yapma. Adam gitti kilimi saldı. Ne önümü? Daireye girmemiş. Bana yeşil kutu lazım. Sadece yeşil kutu lazım. Pah! Sağ taraftan buraya gören yok. Şu an temiz. Allah'ım inşallah yeşil kutu çıkar. Hey man, what can I do sometimes? I'm streamer. What are you doing? Loser. Siyah guy. Oğlum bu adam ne? Sen bunlar nereden buldun ya? Biz sabahtan beri loot yapıyorum ama hiçbirini bulamadım. Take man. Tamamen inayet. Kask yazacağım. Kask yazacağım. Adamın lootu çok iyi. Adamın lootu iyiden de öte öyle diyeyim sana. Tamam LoL'e geçerim. Sen niye bu kadar kasılıyorsun ki? Sakin ol oğlum. Sakin ol. Kar mermisi uzantısı vardı, niye almadın onu? Buradaki çocuğu vurmuş bu. Ha bunda uzantı yok oğlum, uzantı yok. Ha namlucunu diyorsun sen. Uzantı değil ki. Uzantı mı? Uzantı doğru. Şimdi adamın biri solda. Adamın biri solda. Adamın sıktığı yerine buraydı. Ama adam kayıp. Bunu jet. Biraz daha Kalaşnikov mermisi almam gerektiğini fark ettim.
Hello. Hey man. Goodbye. See you later. Bu nereye gidiyor öyle? Ne mi? Adamın biri %100 burada. Ama kafayı gösteren yok. Ha bu oyunda birinci olmam lazım. Birinci olursam şey geçerim. LoL'e geçerim. Ha burası da ne önemi? Kendi bu kayaları cover olarak kullanıyorlar. Vincer'in molası da yüksek kanka. Bugün güzel oynuyorum anlamadım. Ha buradan kafayı gösteren yok. Sol taraftan buraya canım var. Ha buraya canım var derken ben alanda değilmişim. Çok güzel. Ben şu an buradan biri kesiyordu bura. Ne önemi? Kafayı gösteren yok. Çok güzel. Bak şu an tertemiz. Ben arkamı bir döneceğim amına koyayım adam var. Ha burada MK'lı bir tane argavat vardı. Onu öldürdüler mi belli değil ki. Adam karşıya bile geçmiş olabilir. Oğlum aslında MK değilmiş, Berlin'miş. Ne önemi? Sağ taraftan canı yok alanda. Kulübe cover yapar mı kulübe? Kulübe cover yapsa. Ama oradan bir de çıkışım olacak. O da ayrı bir şey. Aleykümselam, aleykümselam. Adam lootuna ihtiyacım yok. Ne önemi? Şimdi rahatlıkla görebilirim orayı. Evden buraya kesin yok. Taşın arasına cover alan yok. Şu an çok temiz. Ağzın arasına koşan yok. Taşın arkası bomboş. Ha burası da boş. Burası da boş. Bugün Zontu Skype oynadım kanka. İki bozgun bir tane birim var. O zaman adamın hepsi yukarıda. Adamın biri sağda. Adam güzel. Bu adam bot değil. Adam ama selikeleme vurdu. Kaskıma vurmuş olsaydı beni sikerdi. Adamı kaybettim. Demin yerdeydi çocuk. Adamı gördüm. Ciddi sol sol. Aradım adama buydu. Aradım adama buydu. O MK'lı çocuk işte.
Ya siktir git ya. Siktir git ya. Amına koyayım sabahtan beri sana bakıyorum ya. Sabahtan beri sana bakıyorum ya. Gol ol amına sikerim PUBG ya. Gol ol gol ol lol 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 lol. La kardeş. Bak sabahtan beri aradım adamı. Sabahtan beri aradım ya. Ya adam çıkmıyor ya. Dedim orada MK'lı adam var. Adamı bulamadım.